Mersin'de müşteri gibi girdiği bankada kadın veznedarı etkisiz hale getirerek soygun girişiminde bulunan zanlı güvenlik görevlisi tarafından yakalandı. Alınan bilgiye göre Akdeniz ilçesi Turgut Reis Mahallesi Cengiz Topel Caddesi'ndeki bir banka şubesine gelen D A Ç vezne görevlisi Zeynep T'nin para saydığı sırada üzerine atlayarak soygun girişiminde bulundu. Bu arada durumu fark eden güvenlik görevlisi tarafından etkisiz hale getirilen zanlı bankaya çağrılan polis ekiplerine teslim edildi.
Geçmiş olsun ablam.
D A Ç Adli Soyguncu İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Bir şirkette işçi olarak çalışan D A Ç'nin ifadesinde üç çocuk babası olduğu, çocuklarından birinin rahatsızlığı nedeniyle yüklü miktarda borcu olduğu için soygun girişiminde bulunduğunu söylediği öğrenildi. Zanlı emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.